Evet, her bir çekirdeğin maddesi karbon, azot, hidrojen, oksijen. Dört madde. Karbon, azot, hidrojen, oksijen. Dört madde. Yani teşkilatı bu dört maddeden oluyor. E bunları o toprağa attığı zaman toprağa tesir eden toprak, su, hava, güneş. Ne bu hariçteki dörtte akıl, şuur, fikir, irade anlayış var. Ne de maddenin teşekkülünde, çekirdeğin teşekkülünde ki o dört maddede akıl, fikir, irade, tercih kabiliyeti var. Böyle karma karışık, şuursuz, akılsız, mantıksız sekiz madde bir araya geliyor. Ondan sonra o kasenin içerisinde, o çanağın içerisinde, saksı dediğim şeyin içerisindeki topraktan işte gül çıkıyor, her, her cahil çiçeği çıkarıyor, bilmem güne dönen çıkıyor. Envai türlü yüzlerce çiçek tohumunu oraya dik, her biri kendi şeklinde oradan çıkıyor. Bunların her birisinin özellikleri ayrı, gösterişleri ayrı, içindeki maddeleri ayrı. Öyle bir tanesi var, o gövdesi de saydam. O ne çiçeği şeyse, ne çiçeği ise gövdesi de saydam. Yani şey cam gibi. <laughs> Cam gibi. Dalına çıkan her bir yaprakta mavi var, kırmızı var, beyaz var. Böyle halka halka içinde o cam gibi gövdeden öyle o renkler orada teşekkül ediyor. İnsan aklı duruyor yani. O gövdeden çıkarken o renkleri görmesi lazım en azından yani. Aşağıdan gitmesi lazım çünkü. Aşağıdan da gitmiyor. Demek ki güneşin tesiriyle bir şey oluyor. Hulasa eğer bunları maddeye verecek olursak, bunu madde yapıyor, tabiat yapıyor diyecek olursak, bu çekirdekteki o çekirdeğin bünyesini teşkil eden dört madde, karbon, azot, hidrojen, oksijen veyahut tabiat dediğimiz toprak, güneş, hava, su, bunlara kainatın en büyük aklını, zekasını vermek lazım geliyor. Halbuki bunlarda öyle bir şey yok. Toprağa verecek olsan toprakta da bir şey yok. Havada, güneşte, suda onlarda da bir şey yok. O halde bu nasıl oluyor yani? Bu madde ile tutulan şeyin izahı lazım gelir. Maddeten tuttuğun şeyin izahı lazım gelir.
Maneviyete zaten onlar kapalı. Ama maddeten tutuyorsun bunu böyle. Diyorsun ki bunu yapan yok. Veya bunu toprak yapıyor. Hava yapıyor, güneş yapıyor, su yapıyor. E bunu toprak yapmaz, hava yapmaz, su yapmaz. Yani şu tuttuğum şey, o bahsettiğimiz çiçeğe göre hiçbir şey değil yani. Hiçbir şey değil. Can yok. Hayatiyet yok, bilmem ne yok. Bu ne ki bu? Avrupa'nın dediği gibi Avrupa'nın içindeki fabrikalar kadar fabrikayı o küçük çanağa sıkıştıracaksın ki yapabilirsen her bir çiçeğe ayrı bir özellik versin oradan. E bunu ancak Allah'ın imandan mahrum ettiği insanlar kabul edebilir. Allah'ın iman mahrumiyeti verdiği insanlar ancak bunu kabul edebilir. Yoksa der ki bunu ancak Allah yapıyor. Ne topraktır, ne havadır, ne sudur. O perdenin arkasında bir yapan var. Evet.
Dağdaki kudret eseri olan mücessem çam ağacının bütün azaları ve cihazatıyla o çekirdekteki kader eseri olan manevi ağaçta mevcut bulunması lazım gelir. Çünkü o koca ağacın fabrikası o çekirdektir. İçindeki kaderi ağaç kudretle hariçte tezahür eder. Cismani çam ağacı olur.
Aslında o çekirdeğin hilkati çam ağacın hilkatinden daha zordur. Yani o çekirdeği yapmak, o çekirdeği yapmak o çam ağacından daha zordur. O çam ağacının yapraklarının özellikleri sivri mi olacak, yası mı olacak, çok yeşil, az yeşil, ilahir. Ondan sonra beslenme şekli, beslenme tarzı, her bir ağaç aynı özelliği taşımıyor. Biri çok su istiyor, biri az su istiyor. Adana'da bir tane sıtma ağacı var. Onları korumaya almışlar. Ana cadde üzerinde. Kiremithaneden Kozan'a giderken. Onlar, o sıtma ağaçları Fransızlar dikmiş onları. Orada batakmış. Batakmış. O sıtma ağaçları günde bilmem kaç ton su içiyor. O sıtma ağaçlarını dikmişler, o şey, bataklığı kurutmuşlar. E şimdi bir öyle ağaç var, bir de yanında kayısı var. Kayısı ne su içecek içeri? Ve çam ağaçları da öyle. Her, bir, her birisi aynı değil. Birisi sivri, birisi yassı, birisi ne. Hulasa O çekirdeğe program atmak, <laughs> program ustası esas programın program ustası Allah'tır. Mukaddir isminin mazharıdır her bir şey. Mukaddir isminin mazharıdır her bir şey. Cenab-ı Hakk'ın takdiri ona öyle bir program atmış ki ufacık çekirdeğe, bir çam çekirdeğine öyle bir program atmış ki yedi sülalesine kadar geçmişi geleceği aynı olan bir ağaç çıkarıyor. Bir incir çekirdeğine, sekoya, sekoya ağacı var. Afrika ormanlarının en büyük ağacı sekoya. Tohumu da en küçük. Bilmem kaç yüz tanesi bir, bir gram geliyor, bilmem kaç bin tanesi. Toz gibi tohum var. Ağacı da o ormanların, o vahşi ormanların en büyük ağacı. Sekoya ağacı. Ona nasıl program atmış, o nasıl programdır? Tabiat onun neresine girer de o programı yapıyor ya? Tabiatı, tabiat ha, şeye benziyor yani koskoca bir filin bir pireyle oynaması gibi yani. Fil, fil pirede bir tadilat yapsın ya tabii, bir iş yapsın. Bir kere ayakları müsait değil ya. Sütun gibi ayakları var yani ne, ne tırnak ne var. Tabiat dediği nedir? Hop. Topraktır, sudur, havadır, güneştir. Sel gibi akıyor. Ne şuur, ne akıl, ne mantık, ne fikir. O çekirdeğe, o sekoya ağacını nasıl kim yerleştirebilir? Nasıl olur o iş? Bir çam çekirdeğine, bir çam ağacını yüz metre koca gövdesi, bilmem kaç ton ağırlığı bir çam ağacını programına, programına Abdülmetin olsaydı sorardık, derdik sen böyle bir program atabilir misin çekirdeğe? Böyle bir programı nasıl yapıyor? Canlı program. Hayatlı. Hayatlı program. Evet. Demek ki bu tabiatçılık dedikleri şey hakikaten bazı şeyler var ki insan söylemeye utanıyor yani. Yani ahmaklığın, serseriliğin bu derecesini bir kelimeyle söylemek insana zül geliyor yani. Hakikaten ayıp oluyor yani. Bir insan, bu idrak sahibi bir insan bunu tabiat yapıyor demesi için insan insanlıktan utanıyor ya. İnsan insanlıktan utanıyor yani. Bu kadar insanlık şerefini, haysiyetini zedelemeleri insanı utandırıyor. İnsanlık namına insan utanıyor yani. Şimdi bir kafirle karşılaşsan ki ben öyle biriyle karşılaşmıştım, bahsetmişim.
Hadi ben iddialarımdan vazgeçiyorum. Tamam, geçtim. Ben vazgeçtim. Yani şimdi bunu, ha bu var yani, var. Bak elle tutuyoruz. Gözle görüyoruz. Ağırlığı var. Cisim. Bunu kim yaptı yani bu? Elma. Bu elma hayatlı. Elimizde tutuyoruz bak. Şekli var, şemaili var, tarifi var, ağırlığı var. Şimdi ben vazgeçtim. Sen bunu yaptır bakayım. Kime yaptıracaksın? Sen bunu yaptır. Bu kendi kendine mi olmuş diyeceksin. Böyle bir eşekliği, eşek bin defa eşek olsa kabul eder mi yani? Kendi kendine olmuş. Sebepler bir araya gelmiş. Elmanın işte kökü, ağacın kökü suya girmiş, toprağa girmiş, oradan bir şey çıkmış, oradan dallar gelmiş. Şimdi biz bu ağaçlara falan alışmışık da bize garip gelmiyor yani. Ağacı mağacı hiç dünyayı görmemiş bir adamı yeryüzüne indir böyle havadan. Gelsin böyle bir baksın <laughs> o ağaçlara. Bir boru gibi bir şey yukarı çıkıyor. Oradan çoğalıyor. Ondan sonra hiç o ağaçla alakası olmayan, toprakla suyla alakası olmayan, güneşle havayla alakası olmayan bir şey oradan top dalında güzel, <laughs> kokulu, renkli, gıdalı, ondan sonra bütün o ağacın özelliklerinin hepsini de içine alan bir çekirdek program içine koymuş. Herif aklını oynadır ya. Bu ne iştir der ya. Bu ne bir filmdir, ben nereye geldim der ya. Biz buna alışmışık da. Elmayı koparıp hart yiyoruz yani. Afiyet olsun da bunu izah etmek lazım ya. Biz vazgeçtik. Biz, biz bir şey demiyoruz. Herifin dediği gibi böyle münazara ettik, ondan sonra dedi ki evet bir şey var, yapan bir şey var ama ben ben onun Allah olduğuna inanmıyorum. Sen inanma kardeşim, güzelim. Zaten Allah sana yani suratında meymenet yok dedim. Zaten sen de Allah iman verir mi sana? Sen inanma ama bir şey var. Bir şey var. Aklın, fikrin, ahusalanın kavrayamadığı perde arkasında bütün işleri yapan bir şey var. Bir kuvvet var, bir kudret var. Bir tercih var, bir irade var. Sen bunu inkar edemezsin. Çünkü elimizle tutuyoruz, gözümüzle görüyoruz. Ha bu eline tuttuğun şeyi izah edeceksin.
Bunun kalıbı nerede dökülüyor? Bunun bu ambalaj teknolojisi nereden geliyor? Öyle bir ambalaj teknolojisi, öyle bir jelatin geçiriyor ki üzerine, aylarca hatta bazen senelerce güzel muhafaza ettin mi elma kalıyor. Ama iğneyle bir yerini yaraladın mı o bitiyor. Nasıl bir jelatin yapmış üstüne, nasıl bir kaplama yapmış. Hiçbir noktasında boşluk bırakmamış. O nasıl saptır öyle? Bunu bir yapan var. Evet, yapan var. Ama ben inanmıyorum. Yani Allah demiyor. Kimse sana Allah de diyen olmadı ki. Sana Allah de diyen olmadı. Onu biz söyleriz. Ama sen diyeceksin ki bunu yapan bir kuvvet, kudret var. İşte ona bazıları kuvvet-i sariye diyor, bilmem ne diyorlar. Yani illa fincik atıyor. Yani affedersiniz işte fincik atıyor ki illa Allah demeyecek. Böyle ne dersen de. Allah demek nasip olanlaradır. Ama sen ne dersen de bir kudretin, bir kuvvetin yaptığını kabul edeceksin. Bunun başka çaren yok. Kaçamazsın bu işten. Yoksa nasıl izah edeceksin ha? Bir elmayı, bir vişneyi, bir kirazı, bir domatesi, bir biberi, bir çamı, bir bilmem neyi nasıl izah edeceksin? Evet, gavurluk zor işmiş ya. Dünden beri söyleyip duruyoruz. Vallahi gavurluk çok zor bir şey. Allah kimseyi gavur etmiyor. Buyur. Yani biz efendim işte itikadi bir şey. Siz inanıyorsunuz. Biz inanmıyoruz ha. İnancı bıraktık bir tarafa. Ha bu elmayı gel beraber konuşalım. İnancı bıraktık. Ha bu elmayı, bu domatesi beraber konuşalım. Bunu bir, birine yaptır. Bunu birine yaptır. Bu çünkü maddi bir şey. Elimizle tutuyoruz. Gözümüzle görüyoruz. Tart, tartıyla tartıyoruz. Şekli var, şemaili var, özellikleri var, vitaminleri var içinde. Her şeyi var. Bunu birine yaptır. Çünkü bu maddidir. Bunu kim yaptı, nasıl yaptı, nereden yapıldı bu? Toprak mı yaptı, hava mı yaptı, su mu yaptı, güneş mi yaptı? Hangisi yaptı? Bundan başka da bir şey yok ortada. Ya topraktır, ya havadır, ya sudur, ya güneştir. Kendi kendine oldu desen ayıp olur. <laughs> Efendim bu işte şunlar toplanmış, tarladaki bütün o gıdalar, vitaminler toplanmış. O domatese kırmızı renk vermiş, bibere yeşil renk vermiş. Buna efendim şeye şeker pancarına şeker sokmuş, Arnavut biberine acı sokmuş.
Ona sana da eşeklik sokmuş ya. <laughs> Eşek aşısı yapmışlar ya. İnsan bu kadar eşek olur yani. Aynı toprakta kökler birbirine karşı, bir şeker pancarı çıkıyor. Biri Maraş isotu çıkıyor, zehir gibi. Efendime söyleyeyim. Biri domates çıkıyor, kıpkırmızı güzel. Kainatın en güzel vitaminleri içinde. Biri burada yeşil bilmem ne çıkıyor. Bir bakıyorsun Kayseri'nin kabağı çıkmış. Koskoca bir dergahı doyuracak bir kabak. Aha böyle. Bir tabakta bize geldi. Bunu nasıl izah edeceksin ya? Bir ipe takılan o kabağın, <laughs> o kabağın ipine baksan, bu benim parmağımdan ince. O ipe, o kabak nasıl takılmış ya? Gavurluk zor bir şeymiş ya Hüseyin. He? <laughs> Allah kimseye gavur etmiyor. Buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la
İlahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Ne kadar rahat ya. <laughs> Sahibine verdin mi ne kadar rahatlıyor insan. Her şey senden Rabbim. Bir şahı bir gedaya kul edersin Allah. Bir çekirdekten koskoca bir çamı çıkarırsın Allah'ım. Eyvallah. Deveyi iğne deliğinden geçirirsin Allah'ım. Eyvallah. <laughs> Yeter ki Allah'ı kabul et. Yeter ki Allah'ı kabul et. Hiç olmazsa Allah'ı kabul etmiyorsan böyle bir şey var de de rahat et. İman nasip olmaz çünkü iman kulun talebinden sonra Allah'ın onun kalbine ilka ettiği bir nurdur. Kulun talebi lazım. İmanda kulun talebi lazım. Hadi talebin yok, hiç olmazsa aklını inkar etme. Yani aklın gereğini inkar etme. O küçücük kase toprağın içerisinde bin türlü fabrikayı kabul etmek imkanı yoktur. Ama her bir çiçeğin vücudu bir fabrika istiyor. Ayrı bir özellik istiyor. Evet buyur.
Üçüncü muhal. Bu muhali izah edecek bazı risalelerde beyan edilen iki misal. Birinci misal.
Ne kadar sabırla yazmış ya. Güzel üstadım. Yani bütün bunların hepsini toplayıp bir küfredip bırakmamış hepsine. Tu sizin aklınıza yedi sülalenize deyip deyip kesmesi lazım ama sabırla yazmış. Sabırla yazmış. Buyur. <laughs>
Birinci misal. Bütün asar-ı medeniyetle tekmil ve tezyin edilmiş, hali bir sahrada kurulmuş, yapılmış bir saraya gayet vahşi bir adam girmiş. İçine bakmış. Binlerle muntazam sanatlı eşyayı görmüş.
Bir şey, sahra, çöl, dibi dorgu yok. Oranın ortasında da çok antika bir saray. Olur mu? Olur. Gayet vahşi de bir adam girmiş içeri. Ne yapmış sonra? Evet.
Binlerle muntazam sanatlı eşyayı görmüş. Vahşetinden, ahmaklığından, hariçten kimse müdahale etmeyip o saray içinde o eşyadan birisi o sarayı müştemilatıyla beraber yapmıştır diye taharriye başlıyor.
Hmm, bakıyor. Allah'ım ya Rabbim, bu ne güzellik. Bu ne kadar antika sanatlar. Yani bizim buradaki gibi koltuğu böyle getirip götürme de yok. Düğmeye basıyorsun, koltuk gidiyor. Böyle basıyorsun, bu tarafa gidiyor. Mutfak eşyaları hep böyle güzel, elektronik falan filan. Ondan sonra ondan sonra düşünüyor, bu niye, nasıl olmuş böyle? Herhalde bu eşyalardan birisi, hangisi ise bilmiyorum ama birisi bu sarayı yapmış ve bütün diğer eşyaları da o yapmış. Beyinsiz vahşi ya. Öyle diyor. Evet.
Hangi şeye bakıyor? O vahşetli aklı dahi kabil görmüyor ki o şey bunları yapsın. Sonra o sarayın teşkilat programını ve mevcudat fihristesini ve idare kanunları içinde yazılı olan bir defteri görür. Çendan elsiz ve gözsüz ve çekiçsiz olan o defter dahi sair içindeki şeyler gibi hiçbir kabiliyeti yoktur ki o sarayı teşkil ve tezyin etsin. Fakat muztar kalarak bil mecburiye eşyayı ahire nispeten kavanin-i ilmiyenin bir ünvanı olmak cihetiyle o sarayın mecmuuna bu defteri münasebettar gördüğünden işte bu defterdir ki o sarayı teşkil, tanzim ve tezyin edip bu eşyayı yapmış, takmış, yerleştirmiş, yerleştirmiş diyerek vahşetini ahmak, ahmakların, sarhoşların hezeyanına çevirmiş.
İşte aynen,
Gözsüz, gözsüz, elsiz, çekiçsiz bir defter görüyor. Defterde göz olmaz, el olmaz, çekiç olmaz. Çekiç. Halbuki olan o şeylerin hepsi el ister, göz ister, bir yapan da el ister, göz ister, çekiç ister, akıl ister, irade ister, ilim ister. Bunların hiçbirisi yok bu defterde ama bakıyor ki bütün sarayın her şeyi o defterde kayıtlı. Ha, olsa olsa bu sarayı en yani en münasip bu defter yapmıştır. Öbürlerinde çünkü o kabiliyet de yok. Evet.
işte aynen bu misal gibi hadsiz derecede misaldeki saraydan daha muntazam, daha mükemmel ve bütün etrafı mucizane hikmetle dolu şu sarayı alemin içine inkar-ı uluhiyete giden tabiiyyun fikrini taşıyan vahşi bir insan girer. Daire-i mümkinat haricinde olan zat-ı vacibül vücudun eseri sanatı olduğunu düşünmeyerek ve ondan iraz ederek daire-i mümkinat içinde kader-i ilahinin yazar bozar bir levhası hükmünde ve kudret-i ilahiyenin kavanini icraatına tebeddül ve tagayyür eden bir defteri olabilen ve pek yanlış ve, ve hata olarak tabiat namı verilen bir mecmuayı kavanini adat-ı ilahiye ve bir fihriste-i sanat-ı Rabbaniye'yi görüyor ve der ki, madem bu eşya bir sebep ister, hiçbir şeyin bu defter gibi münasebeti görünmüyor, çendan hiçbir cihetle akıl kabul etmez ki, gözsüz, şuursuz, kudretsiz bu defter, rububiyet-i mutlakanın işi olan ve hadsiz bir kudreti iktiza eden icadı yapamaz. Fakat madem sani kadimi kabul etmiyorum, öyleyse en münasibi bu defter bunu yapmış ve yapar diyeceğim der. Biz de deriz. Ey ahmakul humakadan tahammuk etmiş sarhoş ahmak! Başını tabiat bataklığından çıkar, arkana bak. Zerrattan seyyarata kadar bütün mevcudat ayrı ayrı lisanlarla şehadet ettikleri ve parmaklarıyla işaret ettikleri bir sani Zülcelal'i gör.
Ve o sarayı yapan ve o defterde sarayın programını yazan Nakkaş-ı Ezeli'nin cilvesini gör. Fermanına bak, Kur'an'ını dinle, o hezeyanlardan kurtul. Elhasıl, tabiunların mevhum ve hakikatsiz tabiat dedikleri şey olsa olsa ve hakikati hariciye sahibi ise ancak bir sanat olabilir. Sani olamaz. Bir nakıştır, nakkaş olamaz. Ahkamdır, hakim olamaz. Bir şeriat-ı fıtridir, şari olamaz. Mahluk bir perde-i izzettir, halik olamaz. Münfail bir fıtrattır, fatır bir fail olamaz. Kanundur, kudret değildir, kadir olamaz. Mistardır, mastar olamaz.
Nasıl kelamlardır böyle? Nasıl kelamlar böyle? Nasıl kelamlar böyle? Sebebi müsebbebiyle beraber ortadan kaldırıyor. Yani bir biberi toprak veriyor. Biber ortadan kalkarken toprağı da kaldırıyor. Yani toprağın da verimlilik şeyini kaldırıyor mevsim sebebiyle. Toprak da yok. Güzün hem toprağın kabiliyetini alıyor, hem sebzeyi kaldırıyor. Baharda toprağı yeniden veriyor. Toprağın neşvinema kabiliyetini yeniden veriyor. Ondan sonra onun üzerindeki sebzeyi de yeniden veriyor. Yani toprak yaptı diyemezsin yani. Çünkü toprağı da götürüyor. Yani onu getiren, meydana getiren sebebi de ortadan kaldırıyor. Mevsimlerle. Evet.
Efendim toprak ölüyor demiştiniz ya.
Hı?
Toprak ölüyor demiştiniz ya.
Hı.
Sonbaharda toprak da ölüyor.
Evet, tabii.
Geçen ufak bir saksı vardı. Çam ağacının kozalağının içinden çekirdeği alıp içine koydum.
Hı.
Şu kadar falan çıktı, sonra devrildi öldü. Yani mevsimini ben ayarlayamadım ama o kendi çamdan düşse toprak onu canlandırır ama.
Tabii. Ama dışarıda bıraksaydın ölmezdi o. <laughs> Kendi ikliminde. Şimdi onlar da Aydın oraya götürse Aydın havası olur. Yoksa öyle olmaz kako. Anadolu toprağıdır. Olur mu öyle şey?
O yalnız öyle toprakla, havayla, suyla olmuyor o. Musikiyle. Aydın havası olacak. Denizli'nin horozu ötecek. Denizli'den bir şey götürür olmaz. İlla o horozun sesini duyacak o. Evet. Evet. Çok var mı? Sayfayı çevir bak.
Şu acaba yani.
Sayfayı çevir bak. Çok varmış. Orada kalsın beni dinlersen. Herhalde Mustafa Bey bize sualim var diyecek.
Sual var efendim de. Şimdi benim kafama takıldı. Biz bugün e, Mehmet Selim'le birlikte e, makamdan ceviz diktiydik saksıya. E, şimdi makamın havası olmazsa bizim cevizler çıkmaz mı acaba?
Orada mı diktirdiniz?
Orada diktik de oranın cevizini saksıya diktik ki gidince dikeriz diye çıkınca.
Mustafa Bey, saksıda ceviz olur mu ya?
E, patlasın.
Ceviz seksen sene yaşayan bir ağaç. Saksının neresine sığacak? Allah'ın hayır vere. Yok yok. Sen demek makam demek Mustafa Bey. Sen neredeysen o ceviz orada olur. Sen demek makam demek. Mehmet Selim de az değil olur inşallah.